Bunca yolun ardından bir yerde nedense hiç bu kadar rahatsız hissettiğim olmamıştı. Mr. P'yi bulmayı umarak metroya geldiğimiz bu yolculukta rahatsız ve korkmuş hissediyordum.
Ben burada biraz dinlenmem gerek.
Hey Bonnie, iyi misin?
Bonnie!
Evet, iyiyim. Endişelenmeyin. Biraz dinleneceğim.
Peki Bonnie, kendine dikkat et. Bu en sevdiğim ikinci harita. Birinci ise... Ah, şaka mı yapıyorsun? Şimdi başımıza zombi mi çıktı?
Sen nesin oğlum?
Demek bu işi böyle halletmek istiyorsun. Hiç sorun değil.
Artık gelemeyeceğimi onlara nasıl söyleyeceğim? Neden bu kadar zor?
Ah, yeter artık. Hey Kerem.
Bonnie, İngiliz anahtarını aldık. Hadi buradan gidelim.
Bonnie?
Hayır, gelemem.
Şaka mı yapıyorsun? Buraya kadar gelmişken.
Mr. P bana bir iksir verdi. Ben de onu içtim. Beni onlardan birine dönüştüreceğini bilmiyordum.
Bonnie, lütfen gel.
Hayır, bensiz gitmelisiniz.
Seni özleyeceğiz Bonnie.